Harekat bitinceye kadar kalmalarında fayda olacak gibi gözüküyor.
Peki hocam, herkesin aklından geçirdiği, arzu ettiği şu senaryoyu size sorayım. İsrail'e askeri bir müdahale mümkün mü, olur mu?
Olur, şöyle olur. <clears throat> Bir defa İsrail devletine doğrudan karadan müdahale etmek için bir yerde yığınaklanma yapmak gerekiyor. Yani bir koalisyon gücü kurmak lazım. Bir devlet tek başına bunu yapamaz. Amerika yapabilir ama Amerika dışındaki devletler çok zor yapar. Yığınaklanmanın yapılacağı yerde Suriye. Suriye topraklarında ya da Ürdün. Bu iki topraklarda bir şekilde, çünkü Lübnan karışık biraz. Biraz dahil olurlar. Suriye'nin güneyi, Şam'ın güneyi ve Ürdün topraklarında bir koalisyon gücü havadan derhal atılacak o bölgede. Dolayısıyla kara sınırları abluk altına alınacak. Deniz kuvvetleri yine bir koalisyon gücüyle Gazze'ye yanaşacak ve iki taraftan hava kuvvetlerini de bir şekilde belli bir bölgede yığınaklandıracaksınız. Varsa uçak geminiz falan. Bu ablukadan sonra masa çağrısı yapılacak. Masa çağrısı yapılacak ve ablukaya karşı hala masa değil de taarruzlarına devam ederse bu sefer ilk önce İsrail'in belli askeri noktaları, bakın tırnak içinde söylüyorum, askeri noktalardan kastettiğim füze rampaları, telekomünikasyon noktaları, komuta kontrol merkezleri, iletişim hatları, en nihayetinde yine işe yaramazsa enerji nakil hatları bir şekilde ne diyelim ona bombalanacak.
Ama kubbe mubbe dinlemez o bombardıman.
Ondan sonra yok yok kubbe falan artık yani o
Çünkü şey değil, bir Hamas, bir örgüt, işte soba borusu falan değil bu.
yok yani kubbeyi aşacak çok imkan var bu saymış olduğumuz koalisyon içerisinde.
Profesyonel bir.
Dolayısıyla yine aynı şekilde denizden önce Gazze'nin emniyetini sağlayacaksınız koalisyon kuvvetleriyle. Gazze bir sakinleşecek. Arkasından Ürdün'den kara harekatı başlayacak. Artı Karadeniz'in şeye uzanan, İsrail topraklarına uzanan kıyısı var.
Akdeniz'in.
Çok küçük. Kızıldeniz'in çok güzel.
Kızıldeniz aşağıda. Heh.
Evet pardon, çok özür dilerim, Kızıldeniz. Çıkan noktadan kısa bir denizden harekat yapılabilir.
Akabe Körfezi'nin orada.
Evet, oradan ve Ürdün'den çift taraflı, öbür taraftan da deniz harekatı. İsrail mutlaka ve mutlaka masaya tekrar oturmak zorunda kalır. Ama bunu yapacak güç var mı dünyada? <coughs> Var. İrade var mı?
Yok.
O çok zor. Yani Birleşmiş Milletler karar alsa bile neticede o koalisyon gücünü oluşturacak cesarette bir tane Türkiye tanıyorum. Türkiye'nin dışında o koalisyona katılacak başka bir ülke çok zor gözüküyor. Arap Birliği'ni bu konuda eleştiriyorum işte. Yani bir şekilde Amerika'sız bir koalisyon gücü oluşturulamaz.
Arap Birliği kınadı sadece şu anda bu saldırıyı kınamış oldu.
Peki İran
Arap Birliği, hocam Arap Birliği bakın.
Yarın bir toplantı var biliyorsunuz. Dışişleri Bakanlarının toplantısı var Cidde'de.
İslam İşbirliği Konferansı değil mi? Yanlış söylemiyorum. Bir de Mısır çağrı yapmıştı. Devlet başkanları ve hükümet başkanlarını Kahire'ye çağırdı.
Hocam yarın çok geç. Bakın yarın çok geç. Akşam işte az önceki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplanma çağrısı gibi bir acil hemen bir şey yapılması gerekiyor. Söylediğim şey de 24 saat içerisinde yapılabilir. Yani şimdi bizi izleyenler şöyle diyebilir belki, bu konuda profesyonelce çalışanlar ki biz de profesyonelce çalıştık. Bu tarihte daha önce yapıldı. Müdahaleler gerçekleşti. 24 saat 48 saat aralığında koalisyon kuvvetleri derhal yığınaklanma yaptı. Artık teknoloji gelişmiş.
Nerede? Kosova.
Kargo uçakları. Tabi Kosova'da, Libya'da, Bosna'da birçok ülkede yapıldı bunlar. Afganistan harekat yapıldı birkaç gece içerisinde. Yani bunlar yapılamayacak şeyler değil. Ama Amerika'sız bir dünya düşünemiyor kimse. Bu zincirlerden kırılmadan, Amerika'sız güvenlik mimari oluşturulmak konusunda bir fikir birliği olmadan insanlığın geleceği işte başka nokta olmaz. Bu noktaya gelirsiniz. Hala masumlar ölür. Hala şehirler darmaduman. Hastaneler, camiler, şunlar bunlar yerle yeksan. Ya söylediğim şey çok zor bir şey değil. Strateji de üretmeye gerek yok bununla ilgili. Eylemsel süreç.
Öyle misiniz?
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olmazsa Genel Kurul hemen çağrı yapıp toplanacaklar. Sabaha karşı şafakla beraber ve öğlene doğru birlik hazırlama konusunda çağrı yapılacak. Akşama birlikler hazır olacak ve gece yarısı operasyon harekat başlayacak. Ve ondan sonra bittikten sonra Birleşmiş Milletler daimi gücü orada kalacak. Bakın daimi gücü orada kalacak. Demek ki o zaman Filistin'le İsrail devleti aynı topraklarda anlaşma sağlayamıyor. Arada bir tane tampon bölge ve arkasından tabii tanınan iki devlet statüsü, yani politik bir takım süreçler yaşanması gerekiyor. Tabii yıkılan yerleri de İsrail'e tazminat olarak ödeteceksiniz.
Öyle söz.
Ve gidecek İsrail'li.
Sivil katliamın tazminatı.
Tabii tek tek hepsinin, her bir ölen şehit Filistinli çocuğun, yaşlının, gencin, silahsız masumun hepsinin hakkını çatır çatır İsrail diasporadaki çok büyük Yahudi oligarklardan toplayacaksınız. Artı o bölgenin inşaatı ve yeniden yapılanmasıyla ilgili finans tazminat borcu ödeyecek İsrail. Yani en nihayetinde de İnsan Hakları Ceza Mahkemesi, Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Uluslararası Adalet Divanı'nda bu konuda dahli olan askeri ve sivil bürokrat liderler yargılanmak üzere Uluslararası Adalet Divanı savcıları bir şekilde devreye girecek. Hemen çalışmalara başlaması gerekiyor. Çift koldan aynı anda sivil toplum kuruluşları deklarasyon üstüne deklarasyon yayınlayacak ve derhal Gazze'ye gidip çadırlar kuracaklar. Afetmiş gibi o esnada tüm ihtiyaçları karşılayacaklar. Abluka kalkacak. Abluka kalkınca zaten insan yardımına çok kolay hallolur. Ondan sonra bakalım İsrail o topraklarda durabiliyor mu?
O topraklarda İsrail tekrar hegemonik bir güç olabiliyor mu? Ya dolayısıyla Amerika'da bu tabloda zaten kenara çekilir. Bakın Çin, Rusya, Hindistan, Brezilya gibi, Türkiye gibi bölgesel ve küresel güç adayı devletler bir koalisyon kurup bu iradeyi göstersinler. Filistin değil, bu Keşmir'e de gider. Bu Kıbrıs sorununu da çözer. Bu Balkan ve Kafkaslar'daki donmuş çatışmaları da çözer. Çünkü yeni bir yöntem bulmuş olursunuz.
Ya da yeni bir mekanizma kurmuş olursunuz.
Kilitlendik, kaldık. Evet. Daha sonra da alınacak kararla Birleşmiş Milletler lağvedilecek ya. Nasıl Milletler Cemiyeti lağvedildiyse 1922'de kurdular, 1945'te kendi kendine lağvetti. İşlevi yok çünkü. Ne savaşları durdurdu, ne çatışmaları durdurdu. Ya şartları zaten çok sakat doğdu onun. BM'ye o şartlar kondu, sakatlığı gerektiren şartlar kondu yeni. O da durduramıyor. Sadece iki bloğun kendi arasındaki savaşı engellemek için kurulmuş bir yeni geleneksel düzen.
Şimdi
Amerika ile Sovyet savaşmasın diye kurulmuş bir düzen. Sovyet mi kaldı? Çok kutuplu dünyada iki kutupta çalıştı sistem. Ama çok kutuplu dünyada çalışmıyor. Derhal Güvenlik Konseyi lağvedilecek. Daldan dala atlıyoruz gibi ama bakınız çözüm o yüzden olmuyor zaten. Birleşmiş Milletler yerine Bütünleşmiş Milletler mi dersiniz adına ya da başka Milletler Kulübü mü dersiniz?
hocam bunun için büyük bir savaş gerekiyor, olmuyor mu? Yani alt üst oluştuktan sonra bir düzen kurmak.
Yani şöyle,
Çünkü hani 22'de kuruldu, 45'te İkinci Dünya Savaşı'nın sonrası için
doğru. Yani 18'de savaş bitti, 22'de kurdular.
kurdular.
45'te bittiler, 45'te kurdular.
Sonra evet 45'te evet.
Bir
NATO kuruldu 49'da filan. Ama bu savaşta az bu savaş değil Hasan Bey.
Bu da